Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, genç stoperi Arda Ünyay'a yönelik taraftar baskısından rahatsız. Altyapı oyuncularının gelişim sürecine taraftarın destek olması gerektiğini savunuyor. Toplamda sadece 6 maçta 123 dakika süre alan 19 yaşındaki oyuncuya şans vermeye devam etme konusunda da kararlı. Arda Ünyay'ın 2025 ila 26 performansı, maç 6 maç başına dakika 21 toplam oynanan dakika 123. Real Madrid örneği, Sarı Kırmızılıların teknik patronu, performansından ziyade Arda Ünyay'a yönelik sabırsızlığa tepkili. Bu şekilde davranılmaya devam edilmesi durumunda altyapıdan oyuncu gelmeyeceğine inanıyor. Sonsuz parası olan Real Madrid'in bile altyapıdan oyuncu getirip oynattığını savunuyor. Olmayacağını anladıklarında gönderdiklerini, Arda için sürecin daha çok başında olduğunun altını çiziyor. Arda kendine inanıyor. Arda Ünyay, sosyal medyada yaptığı bazı hatalar ve Union maçında oyuna girdikten sonra 35 dakikada içinde gördüğü kırmızı kart ile Fenerbahçe derbisinde Jhon Duran eşleşmesinde yaptığı hata yüzünden hedefte. Ancak o kendisine güveniyor. Başakşehir maçından sonra da iddialı açıklamalar yaptı, hedefim, Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi kazanmak. Zamanında UEFA Kupası'nı, Süper Kupayı kazandığımız gibi Şampiyonlar Ligi'ni de kazanırız. Çünkü biz Galatasaray'ız.